Ne olursan ol yine gel, kalbini temizle, hakikat oradadır. Sabret ki fırtınadan sonra güneş açsın. Küçük şeylerde Allah'ı ara, büyüklerde kaybolma. Sevgiyle yaklaş, kinden uzak dur. Bir adım özüne atan bin kapı bulur hak yolunda. Gönül gözüyle bakan gerçeği görür. Dedi Mevlana, gel gönül hak yoluna gel. Sevgiyle, sabırla, aşkla gel. Bir adım at bin kapı açılır. Allah der gönüller birleşir. Gel gönül hak yoluna gel. Sevgiyle, sabırla, aşkla gel. Bir adım at bin kapı açılır. Allah der gönüller birleşir. İlim kendini bilmektir. Bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Gönül neyle doluysa dil onu söyler. Cömertlik malda değil, gönüldedir. İkiliği bırak, özde sevgiyi bul. Bana seni gerek seni dedi Yunus. Her şey Allah içindir, gönül ona açıktır. Dedi Yunus Emre. Gel gönül hak yoluna gel, sevgiyle, sabırla, aşkla gel. Bir adım at bin kapı açılır, Allah der gönüller birleşir. Gel gönül hak yoluna gel, sevgiyle, sabırla, aşkla gel. Bir adım at bin kapı açılır, Allah der gönüller birleşir.
Bilenle bilmeyen bir olur mu? Sevelim, sevilelim. Dünya dertlerine az yer kalsın. Gönül ne ararsa onu kendi içinde bulur. Büyük mal küçük gönülde durmaz. İkilikten geç, özde bir ol. Gönül ne taşırsa dil onu söyler. Her şey Allah içindir. Gönül ona açıktır. Dedi Yunus Emre.
Gel gönül hak yoluna gel, sevgiyle, sabırla, aşkla gel. Bir adım at bin kapı açılır, Allah der gönüller birleşir. Dün
Dün dünde kaldı cancağızım.
Bugün yeni şeyler söylemek gerek. Kendine yaptığın iyilik herkese ışık olur. Susmak bazen bin sözden ağırdır. Aşksız insan çölde susuz kalmış gibidir. Kalbini aç, sevgiye yer bırak.
Gönül gözüyle bakan hakikati görür, dedi Mevlana. Gel gönül hak yoluna gel, sevgiyle sabırla aşkla gel. Bir adım at bin kapı açılır, Allah der gönüller birleşir.